Herkese selam, Serdar Başkan ben. Yepyeni bir efsane videosuyla karşınızdayım. Efsane videolarında arkadaşlar internette gördüğüm çeşitli deney videolarını ya da deneme bir şeyleri deneyen insanların videolarını test ediyorum. Bakıyorum ne kadar gerçek yoksa ne kadar sahte, ne kadar bizi kandırmaya çalışıyorlar. Kandırarak bizi izlenme elde etmeye çalışıyorlar. Foyalarını açığa çıkarıyorum. Hemen test edeceğim, ilk videoyu izleyelim. Gördünüz, orada bir arkadaş var, elinde küçük bir pompası var. Bu pompayla şöyle iğnenin ucuna mısır takıyor, bir tane haşlanmış mısır takıyor. Sonra pompalıyor pompalıyor. Pompalayınca mısırın patladığını görüyoruz, patlamış mısır gibi. Açıkçası bana pek inandırıcı gelmedi. Orada ufak bir kat verilmiş ve sonradan bir şeyler değiştirilmiş gibi. Deneyeceğim burada. Haşlanmış mısırım var. Pompam var, pompalarım var. Bunu da deneyeceğim. Bakacağız gerçekten öyle bir şey olabiliyor mu? Evet arkadaşlar, haşlanmış mısırı alıyoruz ve şuraya takıyoruz. Şu şekilde göstereyim. Oradaki vatandaş gibi yaptık. Sonra başlıyoruz pompalamaya. <laughs> Böyle bir şey olacağı o kadar belliydi ki. Bir dakika, mısırı tutup tekrar deneyeceğim. Bunu takalım buraya. Bu sefer mısırı tutacağım ki fırlamasın diye. <laughs> Daha uzağa püskürdü bu sefer. Ya böyle bir şey olabile, olabilebilir mi ya? Olabilemez bence böyle bir şey. Dur tekrar sokalım. Yaşa geliyor. <laughs> Bir de kaçıyor. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir şey olabilmesi bence olanaksız. Zaten aynı arkadaşın farklı videoları da var. Mesela alıyor, bunun üzerine kuru üzüm koyuyor. Böyle pompalıyor pompalıyor, ping, bir anda o üzüm taptaze kocaman bir üzüm tanesine dönüşüyor. Gerçekten inanılmaz ama dediğim gibi çok yaratıcı. Ben böyle yaratıcı insanlara bayılıyorum ya. Nereden aklına geliyor değil mi? Alayım bunu şey yapayım diye patlamış olsun. Ama sadece şöyle bir şey yapmak istiyorum. Nasıl yaptığını size de göstermeye çalışıyorum. O yüzden önce bir ufak mısır patlatacağım. Sonra adamın triğini göstermeye çalışacağım. Şuradan Yeşim maşa deney tüpü bir de pürmüz verir misin?
Maşa deney tüpü bir de pürmüz.
<laughs>
Ee, tamam peki vereyim. Pürmüz. Hangisi? Hangi çeşit pürmüz olsun?
Küçük.
Şu mavimiz.
Maşa orada bak, mor maşa. Uzun uzun bak, uzun cam tüpler var ya. Heh. Yes, teşekkürler Yeşim Hanım. Mersi. Çok mersi.
Rica ederim, ne demek.
Evet, bunun içine şöyle birkaç tane mısır atayım. Bakalım patlayacak mı? Bu da benim kendi yöntemim. Maşayla tutayım. Bu yandı. Başka türlü patlatayım ben. Ha, mısır patlatmanın en eğlenceli yollarından biri.
Bir tanesi patladı. Bir tanesi daha patladı. E bunları nasıl çıkaracağım ben şimdi buradan? <laughs> Hiç bunu hiç düşünmedik ama ya. Ah çıktı, tamam.
Çıkıyor işte.
Süper. Evet, mısırlarımızı patlattım. Şimdi abinin şeyine gelelim. Bir tane mısırı alıyor buradan. Alıyor. Buraya yerleştiriyor. Sonra küçük küçük pompalıyor. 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 Ve sonra da şöyle bir şey yapıyor. Pıt diye değişti. Arada ufak bir kat var arkadaşlar. O katı da verince tık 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 hemen ne oluyor? Biz onu patlamış sanıyoruz. Evet arkadaşlar, bu tamamen bir video hilesi aslında. Bilimsel hiçbir şey yok. Mısırın patlaması için içindeki suyun gerçekten buharlaşması gerekiyor. Bunun içinde çok az miktarda da olsa su var. Mısırın ısısı iki yüz dereceyi geçtiğinde su ne oluyor? Buharlaşıyor, buharlaşıyor ve hacmi artıyor. Hacmi arttığı için dışındaki kabuğu çatlatıyor ve ping diye içindeki nişastayı ve diğer maddeleri de öyle kabarcık haline getiriyor. Bununla alakalı yok. Bir mısırı pompalayarak bu hale getirmeniz imkansız. Evet arkadaşlar, sırada sahte olduğuna gönülden inandığım bir video var. Hemen izleyelim. Kalemi almış, üç tane kalem pil sabitlemiş alt tarafında bir yerine. Üzerine de bir tane mıknatıs koymuş. Bir ya da iki tane neodyum mıknatıs var. Bıraktığında kalem dik duruyor. Olabilir mi sence? İzleyen birçok insan için her şey mümkün olduğu için ya da pek çok şey mümkün olabileceği için olabiliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Pilleri ve mıknatısları görünce bize bir haller oluyor. Gerçekten diyoruz ki işte elektrik var, manyetik alan var, bilmem ne var. Durabilir, niye durmasın ki diyoruz ama kesinlikle alakası yok. Buradaki piller burada sadece görüntü icabı duruyor. Bu mıknatısın burada durmasının bir amacı var ama. Neden var? Az sonra göstereceğim. Şimdi bırakacağım, hazır mısın? Dur, duracak mı sence?
Hazırım. Duracak mı? Bilmiyorum.
Tabii ki durmayacak ya.
Durmaya da bilir.
Durabilir mi sence?
Niye dursun ki zaten?
Ya niye dursun ki? Ama bak bunu böyle fırıldak gibi çevirsem belki durur. O da işte gyroskop etkisi olması lazım. Yine durmuyor.
Ben de hep öyle düşündüm.
Hı.
Etkisi olması lazım değil.
Etkisi olması lazım diyorsun. Ama işte gördüğün gibi durmuyor. Yani bu zeminden diye şuraya da koysak. Durmaz. Durması olan hakkı değil. Peki bunu nasıl yapıyor arkadaşlar? Diğer mıknatıslarla. Bakınız burada başka bir takım daha mıknatısım var. Eğer bu mıknatısı kadrajın dışından olacak şekilde böyle yaklaştırırsam, eğer doğru noktada bekletirseniz durabiliyor. Şimdi tekrar deneyeceğim. Evet. Üstelik dönüyor da bakın. Fırfırık gibi dönüyor.
Evet arkadaşlar, ilk gördüğümde acaba dedim bunu nasıl yapmış, sonra ha orada mıknatıs var diye görünce üst tarafı da görmüyoruz ve hemen orada bir hile olduğunu anlıyoruz. Bu da arkadaşlar fake, yani fake değil ama tamamen bizi kandırmaya yönelik bir düzenek. Buradaki piller şöyle bir şey yapıyor, ağırlık yapıyor. Mıknatısın uyguladığı çekimi, üstteki mıknatısın uyguladığı çekimi dengelemek için var. Bu mıknatıs burayla etkileşim halinde şu anda ters kutuplar birbirini çekiyor ama piller ağırlık yaptığı için hop yukarı gelemiyor. Biraz daha yaklaştırırsam gelecek ve böyle bu şekilde dik duruyor. Çok basit bir mıknatıs hilesi aslında. Wow. Çok çabuk kırılıyor bu mıknatıslar ya. Şöyle göstermek istiyorum. Bunları daha yeni aldım ya. Birkaç gün oldu. Çok güçlü oldukları için böyle hızla pat diye birbirine çarpıyorlar ve kırılıyorlar. Siz de bunlarla uğraşırsanız e, aklınızda olsun. Hemen kırılıyorlar yani. Mısır hikayesi fake'ti. Bu da fake değil ama gerçek de sayılmaz. Yani sadece böyle yaptığınızda mıknatısı alıp buraya koyduğunuzda bu böyle havada durmuyor. Başka mıknatıslarla desteklerseniz duruyor. Şimdi bir sonrakine geçelim. Sıradaki test etmek istediğim videoda arkadaşlar pipetlerle patatesleri deliyorlar. Hemen bir görelim. Evet, gördünüz, pipetle patatesin içinden geçiyorlar. Bunu ben de denemek istiyorum. Bakalım gerçekten yaptıkları gibi yapabilecek miyim? Burada bir tane pipetim var. Pipetin bu şeyli yaylı tarafını kullanmıyorum, bükülen tarafını. Olur mu sence bu?
Kuvvetine bağlı.
Bana pek olacak gibi gelmiyor ama bir deneyeceğim bakalım. Olabilecek aslında. Dur başka bir tane deneyeyim. Patladı. Başka bir tane deneyeceğim. Ya büyük patatesle denemek istiyorum. Onlar büyük patatesler deniyordu çünkü. Ha, tepesini şey yapmamak gerekiyor. Hmm, yani. Ya şuraya kadar falan oldu. Biraz daha zorlasam gidecekti. Tekrar deniyorum şimdi. Ya gidiyor. Hatta şeyden daha iyi gidiyor. Söyle adını. Beklediğimden daha güzel hareket ediyor ama şey yapamadım. Bir de böyle deneyeyim bakalım. Ne olacak? Bakayım şuraya kadar geldi mi? Gel gelmedi galiba. Bakalım ne kadar sokmuşum. Oha. Bayağı çıkıyormuş ama ha. Baksana eşim.
Bakın.
Ya şu kadar falan girmiş yani içine. Patatesin kalınlığı zaten bu kadar.
Bence tutma açın.
Açıyla mı alakalı diyorsun? Ha? Böyle mi soksam bir de?
Evet diye sokman lazım.
Bir de böyle yapalım bakalım ama tamam. Bence biraz yumuşak tutmak gerekiyor. Öyle hiç olmadı. Bir daha.
Zor bir şey. Biraz şey gerektiriyor Yeşim.
Ya bu şey gibi ya, hani kiremit kırma gibi falan yani.
Öyle mi diyorsun?
Bence öyle.
Kiremit kırmada da sırf kaba güç var yani. Başka bir numara yok. Bunların hepsini halletmişiz. Yani gitmesine gidiyor ama az gidiyor. Bir de körüklü taraftan deneyeyim bakalım. Aa! Körüklü taraf daha iyi gitti Yeşim.
Buyurun.
Ah!
Aha!
Biraz delebildim. Körüklü tarafı daha şey oldu nedense.
Mevzu körüklü taraftaymış.
Öyle mi diyorsun? Niye? Ne alaka ki ya? Aa! Çok enteresan. Şimdi bu tarafı bir körüğüyle bir girişeyim mi şöyle? Olmadı. Fena gitmiyor ama olmuyor. Evet, ya bu görece biraz daha ince bir patates. Buna vurunca diğer taraftan pipetin ucu çıktı. Bakın pipetin ucu sivriliyor arkadaşlar patatesin içine girdiğinde. Böyle şey gibi bir şey oluyor. Vida gibi bir şey oluyor. Ve herhalde bu yüzden daha rahat hareket ediyor anladığım kadarıyla. Şimdi bir çıkarmayı deneyeceğim bunu. Ve içinden de bayağı bakın şu şekilde patatesi kesiyor. Evet, yeterince düzgün vurabilirseniz pipet patatesi deliyor arkadaşlar. Ve bunu da tamamen ucunun patatesin içine girdikten sonra ucu büzülüyor ve daha enteresan bir hal alıyor. Bu da patatesin içinde ilerlemesini kolaylaştırıyor gördüğüm kadarıyla. Bir de böyle daha ince pipetlerle denemek istiyorum. Bakalım ne olacak? Yine aynı yere vuruyoruz. Aa, incesi çok daha kolay oldu. Arkadaşlar pipetin şekli, boyutu ve sertliği değiştikçe patatesi delme performansı da farklılaşabiliyor. Bakın bunu olduğu gibi delmiş geçmiş yani. İçine de dolmuş patates. Bu bayağı çalışan bir şeymiş. Gayet de oluyor yani. Siz de deneyebilirsiniz bence bunu. Evet arkadaşlar, sıradaki deney sıcak su dolu bir şişeyle alakalı. Hemen izleyelim. Görüyorsunuz içine sıcak su koyulan bir şey var. Bir kap var. O kabın içindeki sıcak suyu boşaltıyorlar. Sonra da kabın ağzına bir balon yerleştiriyorlar. Ve balon şişenin içine doğru şişiyor. İnanılmaz bir şekilde. Şimdi bunu yapmayı deneyeceğim. Elimi yakmadan bu kafasına şey yapıyoruz ve bekliyoruz. Şişe soğudukça balon da şeyin içine doğru hareket etmeye başlıyor. Şişmeye başlıyor şişenin içine doğru. Evet, ufak ufak başladı bile gitmeye. Bakın gidiyor.
Gidiyor. <laughs> Gitmeye devam ediyor. Bakalım neler olacak. Aa, bye bye. Daha fazla gidecek mi acaba?
Kendi kendine mi gitti o?
<laughs> Bir, bir ufak dokundum gitti. Bakalım şişecek mi? Ne kadar şişecek ya da şişecekse. Aslında bunun üzerine biraz sıcak su koysak ya da bir şeyle soğutsak bunu hızlıca, eminim daha hızlı büyüyecektir. Ama bırakalım akışında yürüsün. Arkadaşlar burada olan şey aslında bu şişe ve yumurta deneyini herkes biliyordur, meşhur. Haşlanmış bir yumurtayı alırsınız. Bunun içine de yanan bir pamuk atarsınız. Sonra ağzına yumurtayı oturtursunuz ve yumurta löp diye şişenin içine düşer. Aynı şey aslında burada olan, şişe ısınmıştı, içinde sıcak su vardı ve yüz dereceye kadar yaklaşık ısınmıştı. Çünkü kaynayan su yaklaşık doksan yüz derece falan oluyor. Her neyse, şimdi bunun içinde genişlemiş bir hava vardı, değil mi?
Evet.
Genişlemiş bir gaz vardı, genleşmişti. Şişe soğudukça ne oluyor? O gazın hacmi azalıyor. Moleküller birbirine yaklaşıyor ve içinde dışarıya göre daha düşük bir basınç oluşuyor. Böylece ne oluyor? Atmosfer balonu şişenin içine doğru geri ittiriyor. Aslında basıncın dengelenmesi söz konusu burada. Burada olayın içine soğuk su katarsak her şey daha da hızlanacaktır bence.
Getireyim mi?
Vallahi süper olur. Bir leğene koyup.
Leğeni mi?
Leğen he leğen. Evet, bu arada bu arkadaş da şişenin içine doğru devam ediyor. <laughs> Çok eğlenceli. O. Evet, bu da içine gitti. Bakalım ne kadar gidecekler. Şişeler hala sıcak bu arada. Şimdi ben onlara biraz soğuk su takviyesi yapacağım ve durumu hızlandıracağım. Bakalım neler olacak. İşte arkadaşlar leğen de geldi.
Bu yalnız gerçek bir leğen yani.
Ha? Evet. Bakın. Balonun şişmesi çok daha hızlı hale geldi. Şişe daha hızlı soğudu ve balon daha çabuk şişenin içine doğru doluyor. Aslında burada balon değil, atmosfer, yani dışarıdaki normal atmosfer şişenin içine dolmaya çalışıyor. Evet, sanırım bu artık daha fazla şey olmayacak. Şişe soğudu çünkü. Muhtemelen basınç eşitlendi. Şimdi de bunu bir koymak istiyorum. Evet arkadaşlar, sıcaklıktan kaynaklanan bu hacim farklılıkları dengelendi. Balonlar şişti, görüyorsunuz. İnanılmaz ve izlediğimiz video kesinlikle çalışıyormuş. Bugün test edeceğim deney efsaneleri böyleydi arkadaşlar. Birkaç tanesi gerçekten sahte çıktı. Onlara sahte damgalarını vurduk. Patates delmek ve bu şeyde balon hikayesi de gayet çalışıyormuş. Bunu da gördük. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Test etmemi istediğiniz efsaneler varsa bana gönderin, test edelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin, unutmayın. Görüşmek üzere.